Kahramanmaraş'ta meydana gelen deprem sonrası askerin sahada olmadığına yönelik iddialar kamuoyuna sıkça tartışıldı. Bu konuyla ilgili gazeteci Tolga Şardan da bir iddiada bulunmuştu. T24'teki köşe yazısında Şardan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın askeri sahaya çıkarın talimatına İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun uymadığını, Soylu'nun "Askeri niye karıştırıyorsunuz, AFAD'ın sorumlusu benim" ifadelerini kullandığını öne sürmüştü. Bu haberi kendi sosyal medya kanalında dile getiren gazeteci Fatih Portakal, Bakan Soylu'yu köşeye sıkıştırdı. Soylu'ya bu skandal iddiaların doğru olup olmadığını soran Portakal, gerçekten askerin sahaya çıkmasını Süleyman Soylu mu istemedi diye insan aklına bir soru geliyor. Tabi Süleyman Bey gerek buradan gerekse basının önce söz hakkınız var. Siz mi istemediniz, ifadelerini kullandı. Öte yandan Britanya'nın önde gelen finans yayınlarından Financial Times'ta en az 44 bin kişinin yaşamını yitirdiği depremlerin ekonomik, toplumsal ve siyasi sonuçlarına dair bir makale yayımlandı. Makalede Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında hükümetin depreme yeteri kadar hazır olmaması ve bina yönetmeliklerine uyulması konusunda esnek davranılmasına yönelik öfke, Erdoğan'ın siyasi çöküşüne katkı sağlayabilir ifadeleri yer aldı. David Pilling, Financial Times için kaleme aldığı makalede Haiti, Japonya ve yine Türkiye'de geçmişte yaşanan depremlerde gördüklerinin, çekim ekipleri afet bölgelerini terk ettiğinde gerçekten inşa sürecinin başladığını ve doğal afetin uzun vadeli maliyetinin ortaya çıkmaya başladığını gösterdiğini belirtti.